Bir başka pazarlanan mucize, efendim işte iki denizin kavuşamaması mucizesi. İşte hani bilim Kur'an'ı ispatladı, yok Kur'an bilimi tasdikledi. Aynen böyle gidiyor. Neymiş? İki deniz birbirine karışamıyor. Hani bunun fotoğrafını görmüşsünüzdür ya da videosunu denk gelmişsinizdir. Yani sosyal mecralarda hani bir çamurlu bir deniz var, bir de berrak bir deniz var. Bu ikisi birbirine karışmıyor ve bunun hemen arkasından bir ayet görürsünüz. Hüvellezi meracel bahreyn, o ki iki denizi salıverdi. Heza azbun furatun ve heze milun ucac. Onun bir tanesi tatlıdır, içilebilir. Diğeri tuzludur, acıdır, içilmez Allah Zülcelal buyuruyor. Ve ceale beynehuma berzah. Onların arasında Allah Zülcelal bir engel koydu ve hicran mahcura ayrıca bir perde çekti. Müteşabih ayet oldu, bas bas bağırıyor değil mi? Hani anlatmama hacet var mı? Yani perde mi var onların arasında? Allah Zülcelal perde mi germiş? Hayır. Müteşabih ayet değil mi? Benzetme yoluyla Allah Zülcelal anlatıyor. Yani iki suyun karışmadığını. Peki burada anlatılan şey ne esasta? Dünyayı bir fanus gibi düşünün. Dışarıdan su geliyor mu dünyaya?
Hayır.
Yani dışarıdan tatlı su veya tuzlu su herhangi bir şey geliyor mu?
Hayır.
Bir fanus, kapalı bir fanus düşünün. Onun da dışarıdan bir su gelmediğini düşünün. Tatlı ya da tuzlu su gelmediğini düşünün. Siz buraya bir düzenek kurun, tamam mı? Tatlı sular olsun, tuzlu sular olsun. Tatlı sular tuzlu sulara temas ediyor olsun. Yani değiyor, karışıyor olsun, tamam mı? Bir müddet sonra ne olacaktır? Tüm sular tuzlu suya doğru kaymaya gidecektir, değil mi?
Tuzlu olacak.
Ama bak dünyada öyle değil. Farkında mısın? Allah Zülcelal onu vurguluyor işte. Peki bu nasıl oluyor? Yani bak bir sistem var, bir dizayn var. Bak oradan yağmur suları kalkıyor, yükseliyor, buharlaşıyor. Yağmur suyu olarak yağıyor. Bu yağmur suları dağlara, taşlara, tepelere, ormanlara yağıyor. Sonra ne oluyor? Kaynak suyu olarak birikiyor. Sonra bu kaynak suyu bir yerden fışkırıyor, değil mi? Ondan sonra akıp geliyor. Akıp gelince ne oluyor? Senin önünden geçiyor, akarsu haline geliyor, değil mi? Sürekli akıyor oradan. Sonra bu akarsular çoğu zaman nereye dökülür?
Denize.
Bak tuzlu suya temas ediyor. Gidiyor, değiyor. Tuzlu suya gidiyor. Tuzlu suyla buluşuyor denizle. Denize dökülüyor hepsi, değil mi? Ama deniz bak tatlı suyla tuzlu su aslında temas ediyor. Bir iletişimi var, buluşuyorlar ama nasıl oluyorsa birbirine karışmıyorlar. Niye? Çünkü akarsu akıntı sürekli devam ettiği için denizin dalgalarını, denizin suyunu içeriye almıyor. Sürekli akıntı, yani akıntı denizi ittiriyor, değil mi?
Evet.
Mantık bu aslında. Bu ayette anlatılan şey budur. Uçmaya gerek yok. Aradaki berzah dediği de işte o akarsuyun akıntısı var ya, engel kırdık dedi. İşte o engel, o akarsuyun ittirmesi yüzünden kavuşamıyorlar. Müteşabih ayette anlatılan şey budur. Yoksa o fotoğrafta gördüğünüz şey değil. Anladın mı? Zaten o fotoğraftakini git şey doldur. Bak Allah iki suyu salıverdik buyuruyor ya. Bunlar tatlı su ve tuzlu su zaten. Sen o fotoğrafta var ya, çamurlu suyla yani çamurlu denizle berrak deniz fotoğrafı var ya. İki taraftan da su doldur iç bakalım. Tatlı su var mı orada? Allah Zülcelal onların bir tanesi tatlı içilebilir buyuruyor. Bak dikkat et. Yani Allah Zülcelal akarsu tatlı sularla tuzlu suları salıyor. Bunlar kavuşuyor. Ama bak önünden su akıtıyor, sen de içebiliyorsun. Hani bir tefekkür etmen gerekmiyor mu? Bir şükretmen gerekmiyor mu? Allah Zülcelal bunu anlatıyor aslında sana bu ayetlerde. Seni neye sevk ediyor Allah Zülcelal yine?
Tefekküre sevk ediyor. Ayet bu kadar, uçmaya gerek yok. Onu gösterdikleri şey değil. Destekli vereyim mi? Eferaytumül mahallezi teşrabün. O içtiğiniz suya bakmaz mısınız Allah Zülcelal buyuruyor. Entüm enzeltümü minel müzne emnanül münzilün. Onu siz mi indiriyorsunuz yoksa biz mi indiriyoruz buyuruyor Allah Zülcelal. Levne şavle cealnâ ucacen. Felevlâ teşkürün. Biz onu istesek tuzlu da yapardık buyuruyor Allah Zülcelal. Şükretmeniz gerekmiyor mu? Yani şöyle düşün. Önünde akan akarsular var ya. Allah Zülcelal önünden tatlı su akıtmış, gidip içebiliyorsun değil mi? Onların da tuzlu olduğunu düşünsene. Tatlı suya ulaşmak için böyle hani 50 metre 60 metre kazmak zorunda kaldığını düşünsene. Bir yokuşa sürebilirdin bak buyuruyor seni. Anladın? Ayette anlatılan şey bu kadar basit, uçmaya gerek. 5000 sene önce de bu. 3000 sene önce de bu. Günümüzde de bu. Anladın? Kendi kafana göre yaptığın böyle abuk subuk yorumlar değil. Bir de öyle kötü yorumlar yapıyor ve toplumda onlar yerleşiyor ki. Ayrı bir fitne oluyor, anladın? İşin doğrusunu anlatınca yanlışmış gibi gözüküyor. Basit anlattım işte. Onun yanlış olduğunu da izah ettim. Bu arada saçma salak şeyler de var. Teviller, daha garip garip yorumlar da var. İşte iki su birbirine karışmıyormuş. İki deniz birbirine karışmıyormuş. Denizin dibinde de bir deniz varmış. Bilmem kaç bin metre. Lan onu kim görüp tefekkür edip düşünecek? Nasıl görecek? Kaç kişi görecek bir de? Denizin dibinde bir deniz daha varmış da işte yoğunluk farkından dolayı işte birbirini... Ya mantık ne oradaki? Bak 500 sene önceki adam da dediğimi görüyor. Bu Allah Zülcelal'in ayeti. İki denizle ırmağın birleştiği yer var ya, biz oraya olta atıyoruz. Yani 20 senedir oraya olta atarız biz. Yani Allah Zülcelal öyle bir yerde de yaşatıyor elhamdülillah evveli vari. Hani biz bu mucizeyi görüyoruz yani. O mucizeye Allah Zülcelal'in ayetini olta atıyoruz. 1000 sene öncesinde de manası budur. 5000 sene öncesinde de görsen adam böyle mana verir. Anladınız? Mevzu bu. Ama öyle garip garip teviller, yorumlar yapılıyor ki doğrusunu anlatınca bile sıkıntı çıkıyor.